İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on dokuz Nisan iki bin yirmi üç. GIKDER Haber Bülteni. Ulusal İstatistik Ofisi'nden yapılan açıklamada İngiltere'deki tüketici fiyat endeksinin Mart'ta yıllık bazda yüzde on virgül bire gerilediği bildirildi. Ons yöneticileri enflasyondaki kısmi düşüşün akaryakıt fiyatlarındaki düşüş nedeniyle olduğunun altını çizdi. Ancak gıda fiyatları ise geçen ay yıllık bazda yüzde on dokuz nokta iki artarak son kırk beş yılın en sert yükselişini ortaya koydu. Araştırma şirketi Kantar'ın verilerine göre ise ülkenin önde gelen süpermarket zincirlerinden Lidl'ın Mart ayında fiyatlarının yıllık bazda yüzde yirmi beş virgül iki, Aldi'nin yüzde yirmi üç virgül yedi, Morrisons'un yüzde on sekiz, Asda'nın yüzde on yedi buçuk, Sainsbury'nin yüzde on beş, Tesco'nun ise yüzde on dört nokta dört arttığına dikkat. İskoç Ulusal Partisi'nde yardımların usulsüz kullanıldığı iddialarına ilişkin açılan mali soruşturma sürüyor. Ulusal Parti S N P'nin baş muhasebecisi Colin Beattie, partinin gelir ve harcamaları ile ilgili olarak Salı günü polis tarafından sürdürülen soruşturma kapsamında gözaltına alındı ancak herhangi bir suçlama olmaksızın serbest bırakıldı. Beattie çarşamba günü yaptığı açıklamayla görevinden istifa ettiğini duyurdu. Bundan iki hafta önce de partinin yakında istifa eden eski lideri Nicola Sturgeon'ın parti teşkilat başkanı olan eşi Peter Murrell da gözaltında ifade vermiş. Yeşil Sol Parti'nin Ankara üçüncü Bölge birinci sıra milletvekili adayı Metin Kılıç'ın karşısına aday çıkaran TİP'e adayın çekmesi çağrısı yapan Çerkezler adayın başka bir bölgeye kaydırılmasını istedi. Açıklamada Ankara üçüncü Bölgenin önceki seçimlerdeki oy tablosuna göre seçilme şansının oldukça güçlü olduğu üzerinde genel uzlaşı olan bir konudur. Partinizin kurullarının bu bölgedeki adayını geri çekme veya başka bir bölgeye kaydırma konusunu tekrar değerlendirmesini talep ediyoruz denildi. Öte yandan Yüksek Seçim Kurulu ise milletvekili adayı olan bakanların istifa etmesi gerektiğine dair bireysel bir başvuruyu reddetti. Böylece A K P'liler devlet olanaklarıyla seçim propagandası yapmaya devam edebilecek. Young Struggle, Almanya'da faaliyet gösteren Filistinli örgüt Samidoun'a dönük eylem yasaklarını ve Filistin halkının uğradığı Siyonist saldırıları protesto etti. Yapılan açıklamada Filistin halkı da dahil olmak üzere tüm ezilen halkların kurtuluşu için çalışmak devrimciler olarak bizim görevimizdir denildi. sekiz Nisan'da Berlin'de Filistin'e dönük artan saldırılara karşı örgütlenen yürüyüş antisemitist ilan edilmişti. Samidoun'un on beş ve on altı Nisan'da düzenlemeyi planladığı etkinliklerde bu hedef gösterme sonrası yasaklanmıştı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.